Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün dört tane mini oyun oynayacağız. Bir videoda dört tane oyun oynayacağız. Ee, tanıttığımızı direkt oynayacağız. Ee, ilk oyunumuz dart oyunu olacak. <coughs> Dartlarımızın okları, dartlar burada. Bunları teker teker atacağız. Yani üç tur ya da beş tur döneriz. En çok puan alan kazanır. İlk darttan başlıyoruz arkadaşlar. Ee, bu arada geçenki köpeklere mama yaptığımız video arkadaşlar ee, çok gerçekten sevildi. Yani ilk günden bayağı görüntülenme aldı. Ve siz de haftadan hafta, bir hafta içinde on üç like istemiştim. Ama siz ilk günden on like'a atmıştınız.
Şu an on beş like'tı.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz içerikler devam edecek. Ve arkadaşlar ilk defa YouTube beni kutladı. Yani en hızlı sürede en çok izlenen videonu, videom olarak seçildi. YouTube beni kutladı o yüzden. Size de çok çok teşekkür ediyorum.
Ediz'le oturuyorduk, bir anda karar verdik. Hadi video çekelim diye.
Evet arkadaşlar.
Ondan sonra e, o yüzden <laughs> Ediz lafını kestim. O yüzden böyle birazcık ortalık dağınık. Apar topar hemen şöyle malzemeleri hazırladık.
Bir video çekelim dedik öyle.
Öyle bir video çekelim dedik.
Tamam hadi, hadi başlayalım o zaman.
Doğaçlama. İlk dart oynayacağız.
altı tane dartımız var.
Sonra şu oyunları anlattım mı?
Bunun... Hayır, anlattığımızı oynayacak.
Tam sonra şeyi söyleyelim. Sonra Nerf'le su vuracağız.
Arkadaşlar Nerf'le su şişesini vuracağız. Şu şu sürpriz. Bu var arkadaşlar. Burada şimdi şuna ikimiz de böyle sırayla suları dolduracağız. Taşıran kaybedecek. Ve arkadaşlar burada sürpriz oyunumuz var.
Evet.
Bunu e, genellikle çocuklar bilir ama büyüklerin çok bileceğini zannetmiyorum.
Ben sanki bir görmüştüm gibi YouTube'da.
Bu oyun arkadaşlar böyle Instagram'da, YouTube'da falan popüler bir oyun. Buraya arkadaşlar geçiyorsunuz. Bakın orada bardak var. Kağıdın ucunda. Rulonun ucunda.
Su ağzına kadar su.
Ağzı a, ağzına kadar su dolu. Buradan biz bu kağıtla şu şekilde bunu çekerek götürmeye çalışacağız.
Çekme, çekme. Evet, gördüğünüz gibi. Ne kadar zor olduğunu gördünüz oyunun.
<laughs> Arkadaşlar ama biraz boşaltsak mı baba?
Tamam, bir, bir ayar yaparız ona.
Çok azıcık bir şey boşaltırız.
Tam o şekilde çekeceğiz, anlatsan.
Yani arkadaşlar bu nereden böyle dökülüp yırtılırsa bu kağıt oradaki cezayı alıyoruz. Mesela burada yırtıldı ya tıraş köpüğü. Ama tıraş köpüğü surata vurmayacağız.
Ya bardağa en yakın cezayı alıyoruz. Mesela burada koptu ya. Direkt tıraş köpüğü.
Evet.
Tıraş köpüğünü yapacağız.
Arkadaşlar tıraş köpüğünü böyle elimize sıkacağız ve kaybedene şak.
Ama çok hızlı vurmayalım.
<laughs> Tokat atacağız.
<laughs> Yavaş.
Ama böyle acısın diye değil yani tıraş köpüğünü vurmak için. Ondan sonraki şeyimiz ise arkadaşlar acı sos. Çiğ köftenin acı sosu. Bu bayağı zor bir Ceza olacak.
Evet.
Burada limonlu suyumuz var. Yani limon suyumuz var. Şöyle sıkayım iyice. Tamam. <laughs>
Sen içeceksin galiba onu. Bana öyle geliyor.
Evet, bence de içeceğim.
Ve para ödülümüz tamı tamına on T L.
on T L. <laughs> on T L'lik bir de ödülümüz var. O zaman hemen başlayalım. İlk ben başlıyorum dart'ta.
Hadi başla.
Dart orada arkadaşlar.
Tamam. Su bidonunu vurma.
Evet.
Delinir sana.
<laughs> Biri vurdum. Üç. Oy.
Yedi ıskalamadın hiç ha.
Nazarın neydi ya?
<laughs>
Tamam, topluyoruz. Bu beş mi altı mı?
Altı. Altı altı.
altı.
Bariz.
O zaman üç, altı daha dokuz, dört daha yirmi, on üç, iki daha on beş, bir daha on altı aldım.
On altı.
altı atışta on altı berbat bir şey bence.
Bence iyi.
Ama altmış alıyor.
Tam ver hemen ben devam edeyim.
Max altmış alınıyor. Bu arada arkadaşlar e, şöyle bir şey var.
Şunu, şunu da bana ver. Sen tut, anlatırken ben at.
Bir dakika. Bu dartın arkası da var. Yani bu şekilde bir yeri var. Burada çok daha fazla puan kazanılabiliyor. Mesela şurada yirmi çarpı üçü vurursanız sadece bir vuruştan altmış puan bile kazanabiliyorsunuz. Ama burada çok demir olduğu için denk gelmiyor ve burada hesaplamak çok çok zor.
Ben bu tarafı daha çok seviyorum.
O yüzden buraya oynayalım dedik.
Bu taraf çok basit.
O taraf biraz uzun sürüyor, bir de hesaplaması zor.
Ah.
Yoksa
Evet. Hadi bakalım. Bu oyun şey değil. Bu oyunda bir ceza yok.
arkadaşlar bunu biz çekmiştik hatırlıyorsanız köyde arkadaşlarımla beraber.
Birkaç kere çektik herhalde.
Bunun oyununu çektik. Ondan sonra bu oklarla, şu görmüş olduğunuz oklarla balon patlatmaca çektik.
Garajda da çektik. Aynen. Şu biraz daha köşeden çek. Komple gözüksün. Hadi bakalım.
Kaç? sekiz. Evet. sekizi düşürüp yediye vurdun.
Oo!
sekizi düşürüp yediye vurdun. Dur hesaplayayım. Dur dur dur. yedi, on üç, on beş.
Aynı mıyız?
bir puan.
Ben mi geçtim?
Ben on altıyım.
Hadi ya. <laughs> Ulan ne ballı adamsın. Tamam, bu oyunu sen kazandın. Hızlıca ikinci oyuna geçelim.
Bir tur daha atmayacağız mı?
Niye? Kazandın işte.
Tamam öyle olsun.
Hızlıca, evet, bugünkü şeyimiz, e, videolarımız evet hızlı.
Hızlı bir video arkadaşlar bugün.
Kısa kısa.
Bunu buraya bıraktık.
Tamam.
İkinci şeyimiz ne olsun?
E, Nerf'le
Nerf olsun. Ee, su şişesi vurmaca.
su şişesi vurma aynen.
Su şişesi burada. İstediğimiz silahla atabiliriz.
Seç.
Like atın. <laughs> Like atın. Arkadaşlar ben ya bilmiyorum, şimdi dört kere atacağız. Ben ilkini bununla atacağım. Ondan sonra bununla atacağım.
Bence sen bir tanesini vurabileceksin.
Bizim Mermilerimiz vardı arkadaşlar bir sürü ama şu an ben kaybettim.
Ediz bir yere koydu hepsi.
O yüzden
Hepsini toplu halde bir yere koydu, bulamıyoruz. Bulduğumuz zaman gene bir nörflü bir video yaparız.
dört tane var şu anda. Ve arkadaşlar bunun da kafası koptuğu için buna bir tane <laughs> Lego kafası koyduk.
Ama bu en sağlamı oldu ha.
Evet, bu acayip bir şey arkadaşlar.
Çok pis acıtıyor ha.
Bunu <laughs> birbirimizi vurduğumuzda çok acıtıyor.
<laughs> Ediz'le Nerf savaşı yapıyoruz da.
Onun videosunu çekebiliriz bir gün aslında ama ya zor olur.
Aynen, bir Nerf savaşı.
Ya bir yere kuracağız böyle hep her yer görünecek.
İşte ev olmaması lazım.
Evet.
Evet, Ediz atışını yapıyor.
Hayır. Evet, ben sırayla deneyeceğim. Ya da dur. Hazır bunun atış şeyine alışmışken şimdi bu mesela altı atıyorsa o birazcık da üstü atabiliyor çünkü farklılar.
Hı hı.
Evet. Şunu takayım.
Mutfağımız gördüğünüz gibi çok dağınık. Hiç toplamadan öyle apar topar video yapalım dedik.
Vurdum!
Oo!
Hem de tam bu kapağından. Bir. Bir oldu. Buna devam etsem.
Et bence, et.
Evet, bunun şeyine alışmışken. Arkadaşlar şöyle bir mermi var. Bu ezilmiş herhalde. Koltuğun altına falan bir yere gelmiş olabilir.
Çok acele ediyorsun.
Çünkü güzel nişan alamadım. Tamam, bun, bak bunda beni geçebilirsin. Şu an kamerada çok alakasız gözüküyor olabilir.
Değdi mi?
Hayır, şuradan geç.
Evet. Üçte bir tahmin etmiştim.
Evet, babamın tahmini doğru oldu.
Tahminim dört çıktı.
Şimdi bunu mu kullanacağım, bunu mu?
Aynı silah kullanayım ben de.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Arkadaşlar bunun kafası fırlamış.
Tamam, ben alırım. Sen tut.
Kafası şurada. Ve babam silahını aldı.
Ediz.
Evet arkadaşlar, babam benim adımı dövme yaptırdı. Çok <laughs> teşekkür ediyorum. Hadi bakayım baba. Bir de bir oluyor mu? Hayır.
Nasıl hayır lan, vurdu ya.
Nasıl vurdu mu?
Vurdu tabii.
Görmedim.
Vurdu vurdu. Videodan bakabilirsin sonra.
Kameraya baktığım için ben görmedim. Aa. Evet. Yenilme duygusu.
Evet, dur devam.
Ben silahını çekemiyorum. Şu an çekiyorum. Bu vurmadı. Arkadaşlar kendisi buraya fırladı, ucu vurdu. Evet, bunun da kazandı babam, ucu da burada. Kazandı babam.
Aynen, hadi bu yarışmayı da ben bir biriz.
Bir bir. O zaman suyu oynayalım.
Evet. Su doldurma.
Su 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 su.
Tamam, ilk ben koyayım, dur. Şu benim bardağım olsun.
Mami ilk boldan doldur.
E su bitti. <laughs>
Susadım lan.
Dur sana biraz su dolduralım. Oğlum suyum bitti.
Kanka ben onu içmiştim.
Ya. <laughs> Tamam hadi ben koyarım.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar.
Önemli olan sonları.
Hayatta iz kalmak önemli bir şey.
Çok abartma istersen. Çok abarttın.
Şimdi sen bunu koyduğunda gidecek bence.
Yo, her türlü koyarım.
Bir damla bile koysan oluyor. Oldu.
Taştı, taştı.
Hayır, bardaktan döküldü.
Taştı. Taşmadı mı?
Bak hayır. Gitti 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 gitti. Gitti.
Gördüğün gibi taşmadı.
Ben gitti. Ben de birazcık dolduracağım çünkü ağızla ayarını yapamıyorum.
Aynen, sürahiyle koymak daha iyi olurdu aslında.
Koyayım mı?
Yok.
<laughs>
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
Tamam.
Ama bardaktan da damlıyor ya, çok anlaşılmıyor ya. Taştı bu sefer. Bu sefer taştı kenarından.
Evet.
Aynen.
Ya arkadaşlar bu...
Bunu sen <laughs> kaybettin. Bu çok iyi olmadı. Niye olmadı? Çünkü bardaklardan dolayı. Bardaktan da damladı. Evet, bunu şimdi kaybedenin kafasından aşağı <laughs> kafasından aşağı döküyoruz.
Hayır! Hayır. Dart atarım.
Yok mu öyle bir şey?
Hayır.
Öyle bir şey yok mu?
Hayır. Tek ceza bundan.
Cezasız mı? Kaç kaç oldu? O zaman ben iki bir yeniyorum seni şu an.
Ee, bunu ben kazanırsam. Ya.
Onda zaten ceza ve ödül var.
Olsun. Bunu kazanan yine kazanmış oluyor.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ha, burayı hazırlayalım o zaman, dur.
Ya burayı biz hazırlayıp gelelim.
Oyuna sen mi başlayacaksın, ben mi?
Şimdi bu oyuna geçtik arkadaşlar. E, bu oyuna sen başla babam.
Tamam hadi. Ama şimdi bana tıraş köpüğü gelirse sen de yapacaksın.
Ben de yapacağım. Eğer e, bana da tıraş köpüğü gelirse ikimize birden. Aynı anda olsun. Mesela bana limon gelirse ben limon yiyeyim, sen tıraş köpüğü.
Evet arkadaşlar, bu çok zor. Az bir şey su dökülürse
Acayip zor bir şey. Direkt yırtılıyor arkadaşlar kağıt hani. Böyle şey olmuyor. Döküldü yok dökülmedi işte olmuyor. Direkt yırtılıyor kağıt. Evet. <laughs> Mission failed arkadaşlar. <laughs> Bardak döküldü. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
vallahi yapacak bir şey yok.
<laughs> Hadi ben yapıyorum o zaman. Ben yapıyorum.
Tamam.
<laughs> Ya arkadaşlar açıkçası ben bunun videosunu bayağı izledim ama hani burada o kadar nasıl şey yaptıklarını falan ayrıntılı olmadığı için orada Shorts'ta müzikle <laughs> izlemiştim. Şimdi ben yapıyorum arkadaşlar. Videoyu kısa dedik. Bayağı uzun oldu yine. on dakika falan oldu ama olsun.
Hadi başla.
Şu an çekiyorum arkadaşlar.
Gitti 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 gitti.
Arkadaşlar çekiyorsunuz, çekiyorsunuz gelmiyor, bir anda geliyor.
Aynen ya. Bir an.
Tam ikimiz de tıraş köpüğü geliyor. Art, artık yeter yani.
Aynen, yapacak bir şey yok. Aynen. Keşke şuraya yüz lira koysaydık lan, zaten kimse alamayacak.
<laughs> Tamam hadi.
O zaman cezaya mı gel?
İlk kim kime? Kim kime?
İlk sen bana yap.
Arkadaşlar.
Çünkü sen bana nasıl yaparsan ben de sana ona göre yapacağım. Yeter bence, yeter bence. Bir de çok hızlı vurma, her yer şey olur.
Ama ben yanlış elime döktüm.
Tamam, öbürünü al. Ediz bak, çok hızlı vurma. Vurursan her yer şey olur.
Köpük alır.
Köpük olur. Bizi kim çekecek?
Şuraya sabitleyelim.
Anne çeksin ya.
Tamam, anneme söyleyip gelelim o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar başlıyorum. <laughs> Yarısı elimde kaldı. Şöyle hadi tıraş edeceğiz seni.
Bunu şey kendimiz çekiyoruz.
<laughs>
Tamam oğlum, yeter, abartma. <laughs> Kendimiz çekiyoruz. Ediz sen de kendini çekeceksin.
Tamam.
Sıra bende.
Elim, elimi yıkayayım. Evet, babama <laughs> asker tıraşı yapıyoruz.
Hadi kurula ellerini.
<laughs> Şöyle elimi kurulayım.
Ama ben patlatacağım ha. Ona göre.
Ya hayır, ben sana patlatmadım. Ya çok korkuyorum. Şey şöyle göstereyim. Çok sıkma. O ne lan? <laughs> Azıcık daha sık. Korkuyorum şu an.
Sen bana bırak kamerayı. Hı. Ama bu yanan gözüküyor. Bu yanana vurmam lazım.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar tipime bakın. <laughs>
Bence bu e, tabağa sıkıp aynen.
Çok güzel bir his arkadaşlar.
Tabağa sıkıp vurmak daha zevkli değil mi?
Evet ama bu, bu da güzel.
Bir dahakine öyle yaparız. Tamam hadi bitirelim videoyu.
Çok güzel bir his arkadaşlar bu.
Evet. Ama ikimizin de ceza alması ilginç oldu ya. Değil mi?
Evet.
Normalde bir kişi ceza alır, bir kişi kazanır.
Ödüyorlar evet.
Ha, aynen. Hadi bitirelim videoyu.
Hadi arkadaşlar bu videoyu ee, yine atın böyle bir.
Serbest ya. Atış serbest.
Tamam arkadaşlar atın içinizden ne geliyorsa atın.
Ne kadar atarsanız biz o kadar mutlu oluruz. Değil mi?
Evet, ne kadar atarsanız o kadar video gelir, o kadar mutlu oluruz bu arada. Palyaço gibi. <laughs> Burnumda şey var.
<laughs>
Neyse hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.